Dünkü konuşmadan ne anladık bir daha konuşalım. Zenginseniz abi buyurun gelin diyorlar. Yani yılda 125 bin lira kazanabilecek bir iş fikriniz varsa biz size oturumu 3 yılda vereceğiz diyorlar. Güzel para. Zenginlere kapılar her zaman açık. Fakirler ezilsin dursun anasını satayım. Her zaman. Fakire ezen ezene. Garibanı ezen ezene. Her yerde, dünyanın her yerinde hiç değişen bir şey olmayacak abi. Hiçbir zaman da olmayacak. Belli oldu. Burada da, Türkiye'de de, Jamaika'da da, Suudi Arabistan'da da, Çin'de de. <clears throat> Fakirler gebersin. <clears throat> Böyle bir yaklaşım var dünya üzerinde. Bunu hepimiz biliyoruz. Burada da bugün de gördük. Yani 125 bin lira kazanıyorsan ben sana 3 yılda vereceğim diyor. 50 bin lira kazanıyorsan senede diyor, ben sana diyor 5 yılda vereceğim. Belki 7 yılda. Ama doktorsan, öğretmensen, yani kamuda çalışabilecek niteliklerde bir elemansan gene sana 5 yılda falan vereceğim diyor. 5 ile 7 yıl arasında. Yani kafan çalışıyorsa. Ama diyor sen garsonsun, aşçısın, işçisin, böyle hani yapılan işler var ya, beğenmedikleri ama onlarsız da olmayan işler. Ha, onlar için de siz zaten çalışın abi diyor. 20 yıl. 20 yıl sonra size oturum vereceğim. Çok doğru değil. Bence. Yani şey diyebilirlerdi. <clears throat> Tamam oturum alabilir. Oturumu vereceğiz biz size 5 yıl. Hatta 10 yıl sonra. 20 yıl değil 10 yıl sonra. Ama yardım alamazsınız abi. Yardım alamayacaksınız. Yardım alma hakkınızı öldürür. O bile kabuldü. Ama 20 yıl yani insanları. Bu neyi getirecek? Bakın kısa bir dönem içerisinde belki <clears throat> gördüğümüz köy kılavuzu istemez. Neyi getirecek? Kısa bir dönem içerisinde birçok restoranlar, birçok inşaat şirketleri eleman bulmakta zorluk çekmeyeceklerdir. Çünkü yardım alamayacak nasıl olsa bu insanlar. Yardım alma haklarını alacaklar ellerinden. Oturum izinlerinin olmadıkları için. E peki ne olacak? Durum nereye gidecek? Durum bir müddet sonra şöyle olacak. Belli işleri yapan insanları bulamaya başlayacaksınız. Ya da İngilizleri o yönlere doğru yöneltecekler mi? Onu da bilmiyorum. Yöneltebilirler mi bilmiyorum. Yani garson buldunuz mu hiçbir yerde? Doğru düzgün ağır işlerde çalışan bir tane İngiliz gördünüz mü? Göremiyorsunuz. Nasıl yapacaklar bu işi bilmiyorum. Umarım başarırlar. Kısa dönemde <clears throat> önümüzdeki 5 yıllık ya da 7 yıllık dönem içerisinde amele işlerini yapacak elemanları buldular. Ellerindeki refüjilere bu işleri yaptıracaklar. Hiç şey yok. Bir de zenginleri çağırıyorlar. Zenginler gelsin oturum vereceğiz diyorlar. Ne istiyorsunuz? Bu dünkü konuşma, mantinler, her şey bu şekilde. Başka ne var? Başka? Aynaya baktığınızda mutlu olun. Bakın ne kadar kötü haber gelirse gelsin yapabilecek bir şeyiniz yok. Buradasınız. Buraya gelmişsiniz.
Buranın zevkini çıkarın. Çalışabiliyor musunuz? Eliniz ayağınız kolunuz tutuyor mu? Daha ne istiyorsunuz abi? Yani size oturum da vermeyecekler ama burada çalışma izni verecekler. Çalışabileceksiniz. Zaten çoğunuzun, büyük çoğunluğun da istediği bu değil miydi? Verin bize çalışma iznimizi, biz çalışalım. İşimizi görelim. Yardım almak derdiniz değildi, doğru mu? Öyleyse bitti. Neşeniz bol olsun.